Merhaba kanalımın takipçileri, Medios kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Videoma devam etmeden önce, izlemeyi seviyorum. Annesine ve ailesine haksızlık yapan Yağmur Yüksel şöyle konuştu. Hepsi onun suçu, annem bunu hak etmedi. Ben sustum ama artık dayanamıyorum. Seslendirmesini Yağmur Yüksel'in yaptığı. Kameraların önünde titreyen ancak bakışları kararlı olan, aşağıdaki sözlerle ifade edilen açıklama, annem bunu hak etmedi, ben sustum ama artık gücüm kalmadı, Gülüm her şeyin üstünde duruyor. Bu süreçte sadece annem değil, bütün ailem psikolojik olarak çöktü. Yüksel, yıllardır aradığını söyledi. Söz konusu olaylarda Gülüm Baktaş, acıyı bastırmaya çalışmış ve ailesini hem doğrudan hem de dolaylı olarak sistematik olarak tehdit etmiştir. Ve dolaylı zararlar da söz konusudur. Ünlü oyuncuya göre, bunun nedeni sadece kıskançlık ya da rekabet değildi. Ama daha derin ve daha bilinçli bir plan. Yağmur'dan şok suçlamalar. Sessizliğini bozan Yüksel'in açıklamasına göre, Gülüm Baktaş, ayrılığın ardından yaşananları hiç yaşanmamış gibi göstermek yerine, sanki intikam alıyormuş gibi bir tavır sergilemek, annesinin itibarının sarsıldığını belirten oyuncu, ağırlıklı olarak sosyal ağlardaki imalar ve mesajlar yoluyla saldırıya uğradı. Deneyimlerini şu sözlerle dile getirdi. Annem, ona doğru geldiği zaman ona saldırdı. Bunu artık sadece bir kız olarak değil, bir insan olarak da kendime saklayamadım. Yağmur Yüksel'in bu açıklamaları kısa sürede derginin gündemine oturdu. Kimdir? Gülüm mü? Sorusu sosyal medyada en çok aranan konulardan biri haline geldi. Barış Baktaş sessiz kalıyor, Gülüm Baktaş'ın kafası karışık. Eski sevgilisi Barış Baktaş ise henüz kamuoyuna bir açıklama yapmadı. Ancak yakın çevresinden edinilen bilgiye göre Baktaş, tamamen sessizliğini koruyarak şunları söyledi. Bu olaylara karışmak istemediğini söyledi. Resmi bir açıklama. Gülüm Baktaş cephesi henüz mevcut değil. Sahne arkasında dolaşan söylentilere göre. Ancak Gülüm yakın çevresine kimseye zarar vermedim dedi. Olan şey şuydu. Kişisel bir anlaşmazlık. Buna bu kadar önem vermek doğru değil. Bu sözler Yağmur Yüksel'in hayranlarında büyük bir öfkeye yol açtı. Binlerce insanlar, yanın yanın etiketiyle sosyal medyada destek mesajlarını paylaştı. Özellikle kadın hakları aktivistlerinin dikkatini çeken bu olay, psikolojik şiddetin görünmeyen yüzü başlığıyla yorumlandı. Aile namus davası başladı. Yağmur Yüksel, sadece bir dava sunmakla yetinmedi. Fikir, ayrıca bu duruma karşı yasal işlem başlatacağını duyurdu. Annesi ve ailesine karşı itibar suikastı kampanyası başlattım. Sadece ailemin onuru için savaşmıyorum. Ama aynı zamanda sessiz kalan tüm kadınlar için de hukuki süreci başlattık. Kim bir şey yaptıysa kanun önünde hesabını verecektir. Avukatları tarafından yürütülen yargılamada, sosyal ağlarda yapılan hakaret ve itibarsızlaştırma eylemleri delil olarak sunuluyor. Aynı zamanda dosya şunları da içerir. Psikolojik taciz ve birinci